Doktor sanırım bir yanlışlık oldu. Çünkü benim akıl ve ruh sağlığım gayet yerindedir. Akrabam gelecek, o anlat. Fondöten! Doktor bey ellerimi niye bağlıyorsunuz? Ben saldırgan bir insanıyım. Çözer misiniz? Çözsene! Amına koydum çocuğu, çözsene! Hiç kimse beni sevmiyor, hiç kimse beni önemsemiyor doktor bey. Bankada sıra numarası alıyorum, üç yüz yirmi yedi geliyor mesela. Benden önceki adama niye üç yüz yirmi altı? Olur mu öyle? <laughs> Ya tam karar veremedim daha. Kedi olarak mı delirsem köpek olarak mı? İkisi de çok güzel biliyor musun? Deliyim. Vallahi de billahi de deliyim. En büyük deli benim ya. Hastanenin baş delisiyim. Östrojenler dünyayı ele geçirmiş. Buzdolabını açıyorum östrojen. Fırını açıyorum östrojen. Her yerde östrojen. Bakın burada da var. Üzerinde de var. Sizde yok mu? Her yerde var. Aa, merhaba, hoş geldiniz. Kız tarafı mısınız, erkek tarafı mı? Gelinliğin nasıl? Evleniyorum ben de. <laughs> Kocamı çamaşır suyuyla o, evet yıkadım. Şimdi kocam renkli değil, beyaz olduğu için beyaz tenli benim kocam çamaşır suyuyla yıkanabiliyor. Her şey geçen hafta başladı doktor. Devlet bayram tatilini dokuz gün yapmadı. Sadece dört gün. dört gün neye yeter doktor? Antalya'ya gidemem, Paris'e gidemem, İzmir... Doktor düşkünü falan değilim. Kim uyduruyor bunları ya? Eğer bak yemin ederim benim s*** günlüğüm varsa beni buraya yatırın çatır çatır. Kaldırın duvara dayayın böyle orada da çatır çatır. Beni niye buraya kapattınız? Bırakın beni gideyim. Ne yani, insanın mesleğiyle evlenmesi suç mu bu ülkede? Evleneceğiz, birbirimizi çok seviyoruz. Onunla evlenip boy boy çocuklar yapacağım. Toplantı, seminer, konferans. Eh, merhaba doktor. Ben deliyim. Teşhislerimi ve tekniklerimi yaptım. Nörolojik olarak bir sıkıntım olmadığını tespit ettim. Yani daha çok böyle çocukluktan yaşadığım travmatik olaylar sanırım benim psikolojimde birazcık rahatsızlıklara sebep oldu. İlaçlarımı yazdım. Sabah akşam dozları da burada yazıyor. Yavaş yavaş arttırırım yalnız. İki yıl kadar burada kaldığım takdirde iyileşiyorum. Onu ben şey yaptım.